Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Fuarın ilk günü size bir fuar ziyaretçisi olarak e, gözlemlerinizden biraz bahsedin.
Evet.
Bir de Türk tarımının dününü, bugününü ve yarınını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şöyle ki dokuz yaş itibariyle toprakta çalışan çiftçi bir ailenin çalışan, işin başına geçmiş olan bir çocuğu idim. Toprağı yakından bilirim, çiftçiliği, tarımın o günkü yani yaklaşık bir elli yıl öncesinden bugüne kadar olan gelişimini de yakinen izlemiş durumdayım. Şöyle ki toprak insanı yorar. Hayat olarak verdiği ya da veremediği ya da sizin beklentilerinizi tam karşılayıp karşılamadığı noktasında yorar. Ama bereketi de sonsuz mutluluğa boğar tabii ki. Geçmiş günlerimize göre insanlar bu toprakla olan yakınlıklarından uzaklaştırıldılar. Muhtelif para kazanma amaçları ve muhtelif satış stratejileri, ekonomik politikalarla birlikte kişiler topraktan farklı işlere yöneldiler.
Tamamen be- betona biraz daha yönelildi tarım anlamında.
Tabii ki beton ve aynı zamanda e, topraktan uzaklaşan bir üretim ve e, toprağın bize verdiklerinin toprak dışında elde edinimi şartları da oluşmaya başladı. Yani biz buna e, sanayileşme dedik, bilimselleşme dedik olmakla birlikte ama doğa her zaman maalesef kopamayacağımız ve ayrılamayacağımız bizim kökümüzün olduğu yer. Evet, nereye gidecek, evrimleşecek? Biz yine e, topraktan asla uzaklaşamayarak gördüğümüz gibi evet daha hızlı, daha e, kolay, daha ekonomik koşullarla topraktan aslında e, daha azından daha fazla elde etmeye çalışıyoruz. Ama nedir? Ama toprağı da bu yoruyor aslında içerisine koyduğumuz kimyasallarla veya o hızla beraber. E, bizim e, natural olarak olması gereken dengede topraktan alamayışımız bizim de aslında doğamıza E, sağlıksızlık olarak geri dönüyor. Benim yorumum şu, toprağın bize doğal olarak vermiş olduğunu doğal olarak almaya, sadece biraz desteklemeye e, ihtiyacını olduğunu bilmeye e, bizim de gereksinimimiz var. Onu e, evet sanayi ve robotlarla işlerken ondan elde etmek istediklerimizi daha çoklaştırırken aslında sağlıksız ürünler yediğimizi unutmayalım. Sağlıksızlaştığımızı ve hastalıklara daha çok yaklaştığımızı aslında daha çok masraf yapacağımızı da unutmamamız gerekiyor. Ben e, görüşlerimi bu şekilde to- toparlamak istiyorum.
Gezegenimiz e, İklim değişikliği nedeniyle dünya krize, su krizine doğru gidiyor.
Evet, ısınma, evet, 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 haklısınız, evet.
Ne gibi önlemler alınmalı sizce?
Evet, şimdi şöyle, ben bir su koruyucusuyum aynı zamanda doğayı, e, hayvanı, e, insanı, e, her tür canlıyı ve evrimi destekleyen bir insanım. E, öncelikle kendi yaşadığımız e, döngünün içerisinde her birimiz bireysel olarak ne yapabilmeliyiz? Bunu çok iyi incelemek lazım. Kendi evimde de bu anlamda, kendi yaşamımda da önlemler geliştirdim. E, bilahare de bunları e, toplumla paylaşmaya e, az kaldı diyebilirim. Bu anlamda projelerim var, hazırlıyorum. E, öncelikle su ve e, tabii ki e, sanayinin e, birçok şeyi yapmak isterken ve kazanmak isterken dünyamızı nereye, ne kadar kötü bir e, iklim şartlarına götürdüğünü hepimiz yaşıyoruz. Şu anda e, bir nokta, yani doğa, doğal olması gereken koşullara göre bir, bir buçuğu, bir buçuk dereceyi neredeyse aşmış durumda ısınma e, koşulları. E, Tabii ki e, yüksek karbon salınımları, karbondioksitin e, havada, atmosferde bırakmış olduğu katmanın e, güneşten gelen ışınları geriye çıkarmaya engel olması noktası gibi.
Buzullar eriyor.
E, karbon salınımlarımıza dikkat edeceğiz. Bundan sonra sınırda karbon düzenlemesi mekanizmaları yapısındaki yasalara uyacağız. Ve biz bunu, üzülüyorum ki insanoğlu olarak biz bunu yaptık. Evet, e, belli köşelerde ve belli e, noktaların para kazanabilmesi için bize sebepler koyuldu önümüze. Yani hijyen denildi ya da daha çabuk, daha kolay bir hayat standartı yükseltmesi şeklinde ifadeler yapıldı. Ama ne oldu? İnsanlar şu anda gerçekten kendileri üretebilmekten son derece mağdur, e, doğal ve e, gerçekten kendi üretebildiği hayata uzak, hazırlatılmış, konservatif, e, içerisinde e, hatta uzun süre kalabilmesi için, hatta belki de ömür boyu bozulamayacak yapıda bize sunulmuş gıdalarla beslenmeye zorunlu bırakıldı. Benim üzüldüğüm de şu, e, öyle bir algı e, yaratılmış durumda ki insanlar bu durumu sorgulayamayabiliyor hatta. Evet, bunların önüne e, duyarlılıkla geçebiliriz. Nerede yaşadığımızı, nasıl bir dünyaya gittiğimizi ve çocuklarımızı, geleceğimizi nasıl bir dünyanın e, beklediği koşullarda dikkatlerimizi açmalıyız. Neyi yediğimizi ve bunların bize doğru mu yanlış mı, e, nasıl bir sağlık ya da sağlıksızlık getireceğini çok iyi anlamalıyız.